Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bloklara değmemeye çalışıyoruz. Bastım. Tamam, şimdi bu bloğa değmeyeceğim. İki blok olur mu? Yapalım mı? Kahverengi de iki blok olur. Oo. O zaman ben nereye dokunacağım? Kapalı. Neyse, bunlar kapalı. Bu kahverengi değil. Kahverengi olmayan her şeyde bir de beyaz. Şimdi hop. Şunu zıplattım. Zıpladım. Şimdi amacımız bir tane ev yapmak olacak. Şimdi ne? Bir sistem yapacağım. Ya da yapmayayım, normal bir ev yapacağım. O. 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 Kay şundan. Kay kay kay. Hop. Hop. Uf. İki canım gitmiş olsun. Beyaza dokunduğum için canım gitti az önce. Hop. Hop. Kahverengi amacımız bir ev yapmak. Oh. Dedim. Bak çıkın canım gitti. Şimdi şunu bir ev yapacağım. Şu karları toplayalım. Hop, hop, hadi. Oo, kırdım. Şunu kır. U. Yani. Hadi. Ne yapacağım? U. Oy, çok iyi oldu. Efsane. Oo, canım gidecek. Şimdi canım gitti. Çünkü beyaz. Şunu da kır. Hop. Hop. Bir şey soracağım. Minecraft'ta 1 milyon kalple Minecraft'ta 1 milyon kalple oynamak videosu gelsin mi? Oo.
Hop. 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 Hadi. Hadi. Zıpladım. Benim toprağa ihtiyacım var. O zaman dur. Ya da ev yapma malzemeleri. Şu komutu yazmam lazım. Hop, şimdi o elime tahta geldi. Tahtalardan eşya bir tane almışım. Neyse 64 tane alayım. Şimdi buraya basacağım. Hop hop. 64 oldu. Bir tanesi de yedek. <coughs> Hop. Tamam, şunu koyalım. Hadi. O kapı yaptım. Şimdi şunu şöyle, şunu şöyle kır kır. 3. Buradan çekil. Heh. En azından o güzel. Her. Oh. Oh. Şunu şuradan. O. Delim. O. Kapı koymuşum. Olmaz. Şimdi şunu kıralım. O. Az kalsın. Şimdi saat sabah yapıp gideceğim. Şimdi geldim. Ben buraya gitgide bir köy yapar mıyız? Oh. Şunu kırayım. Hı. Tak. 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 Hop. 1, 2. Şimdi yerleri de yapalım. Hop. Yer bura böyle olacak. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10. 25 tane ne bunun ismi? Akasya kalaslarım var. Hop, hop, hop. Ve bir ev. Şunu kırayım.
Aldım. Şimdi bu evin içine eşya yapma masası yapalım. Şimdi amacım taş duvarlar çekmek. Şuralar. Bence şey nerede? Mavi açalım. Ya da yeşili. İlk önce hızlıca şuraya ya da bir tahta koyayım şuraya. Tahta şöyle koydum. Açtım. Uyu. Az kalsın. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi bunu tutarak yürüyeceğim. Yani o anlamda demedim. Yanlış dedim işte ya. Bot yapıp sonsuz yere gitsin. Şöyle şöyle. Böyle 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 böyle. Şunu şuraya. Bir saniyecikten can gitmiyor. Oy. Bir aldım şu tekneyi. Şimdi atla. Atladım. Atlamama gerek yok. Şimdi taş yapacağım. Ya da alacağım. Hem yazdım komutu. Şimdi koyacağım. Videoyu durdurup geliyorum. Taşımın olduğu kadar koydum. Ve bu görev de tamamlandı. Maviye geçmeyelim. Çünkü burada mavi hiçbir blok yok. Bir tek su, bir de şey var, buz. O zaman arkadaşlar video burada bitsin. Bye bye. Hadi bye bye. Ama videomuzu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi aşağılar güçlüdür. Bakalım. Oo. Tamam. Bunlar böyle. Neyse. Arkadaşlar video burada bitsin. Bye bye. Hadi bye bye. Bir şey yazacağım. Abone yazmayacağım ya da ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.